Eda Mutfağım'dan herkese merhabalar. Bugün genetiği değiştirilmemiş atalık buğdayımız olan karakılçık unuyla tamamen ekşi mayalı nefis bir ekmek yapıyoruz. Tarifin tüm detaylarını bu videoda bulabileceksiniz. Kendine has dokusu, kokusuyla karakılçık ekmeği nasıl yapılır? Hemen yapımına başlayalım. Öncelikle kabımızın içerisine un ve su ilavesi yapıyoruz. Gördüğünüz gibi ekşi maya şu anda ilave etmiyorum. Ekşi mayayı un ve suyu biraz daha karıştırıp ve dinlendirdikten sonra ilave edeceğim. Burada yedi yüz altmış milim içme suyum var ve bir kilo karakılçık unumu ilave ettikten sonra hepsi toparlanana kadar bir iki dakika yoğuracağız. Çok fazla değil, gördüğünüz gibi sadece un ve su karışana kadar yoğurma işlemini gerçekleştiriyoruz. Evet, hamurumuz karıştı. Şimdi de üzerini örterek yarım saat kadar dinlendirmeye bırakacağım. Çok güzel bir hamur, çalışması kolay, gerçekten kendine has kokusu ve dokusu var. Evet, yarım saat dinlendikten sonra içerisine ekşi maya ilave ediyorum. Burada ben benim hamurum iki adet ekmek için iki yüz gramlık ekşi maya ilave edeceğim. Yapacağınız ekmek sayısına bağlı olarak arttırabilir veya azaltabilirsiniz. iki yüz gramlık aktifleşmiş ekşi mayayı da yoğurma kabının içerisine ilave ettim. Şimdi hepsi iki üç dakika kadar yoğrulacak. Bu hamur yoğrulmayı pek sevmiyor arkadaşlar. Normalde beyaz un veya tam buğday unuyla çalıştığımızda on dakika kadar mikseri çalıştırıyorduk. Gluten yapısını tam geliştirmeden yoğurduğumuzda e, ekşi mayayla çok güzel bir ekmek yapabiliyoruz. Dediğim gibi bu hamur çok fazla yoğrulmayı sevmiyor. Onu çok geliştirmeden, gluteni çok geliştirmeden çok güzel bir ekmek yapabileceğiz. Dolayısıyla tekrar yarım saat dinlendiriyorum. Dinlenmiş hamura daha sonra da tuz ve su ilavesi yapacağım. yirmi gram kaya tuzum var ve yirmi gram da içme suyu ilave ediyorum. Ve tekrar iki üç dakika kadar yoğurmaya devam edeceğim. Tüm malzemeler iyice özleşsin. Gördüğünüz gibi artık hamur, e, su miktarı çok iyi. Kabı artık temizliyor gördüğünüz gibi. Bu şekilde iki üç dakika yoğurduktan sonra işlemimizi bitirmiş olacağız.
Gördüğünüz gibi istediğimiz kıvam bu şekilde. Çok fazla uzamıyor. Çünkü katıksız, yani yüzde yüz tam buğday unu, e, kara kılçığın tam buğday unuyla çalışıyoruz. Bu aşamadan sonra hamurumu e, yağladığım mayalandırma kabının içerisine koydum ve yaklaşık üç saat kadar oda sıcaklığında beklettim. Beklettiğim hamurun size iç kısmını göstereceğim. Bakın üç saat sonra hamurum yüzde otuz oranında kabarma gerçekleştirdi. Ve bu şekilde tekrar kapağını kapatarak buzdolabında on iki ila on altı saat kadar soğuk mayalandırma yapacağım. on altı saatin sonunda hamurum çok güzel kabardı. Bakın iki buçuk katına kadar çıktığını göstereyim size. Gayet güzel oldu. Şimdi kabımın üzerine hafifçe unluyorum. Çünkü tezgaha yapışmasını istemiyorum. Sanki ben biraz burada biraz abartmışım ama daha az un koyabilirsiniz. Bakın gördüğünüz gibi gözenekleri çoğalmış. Çok güzel kabarmış. Şimdi kaba bir katlama yapıyoruz. Hamurumuzu genel olarak her iki taraftan kenar içeri doğru katlama yapıyorum. Şöyle dikdörtgen formunu bozmuyorum. Çavdar ununda yaptığımız çalışma gibi, yani rulo yaparak mayalandırma kabının içerisine koyacağım. Gluteni düşük olduğu için e, şekil almada birazcık zorlanabiliyoruz. E, belki diğer e, yöntemlerle de pişirilme olabilir ama en kolay ve basit yöntemi e, ekmek kalıbının içerisinde pişirmedir. Bu şekilde e, rulo yaparak gördüğünüz gibi kalıbın içerisine koyuyorum. Kontrollü ve eşit bir şekilde her tarafın kabarması için elimle bastırıp şekil veriyorum. Yani bir taraf fazla kabarmış, biraz az olmasın diye hafifçe bastırarak kalıbın içerisine yayıyorum hamurumu. Derin bir kap olmasında fayda var. Çünkü yaklaşık dört ile altı saat kadar bu şekilde oda sıcaklığında bekleyecek. Dolayısıyla tam bir kabarma olacak. Ben beş saat kadar beklettim. Çünkü tamamen kabımı çevreledi.
beş saatin sonunda bakın hafif üzeri kabuk tuttu ama çok güzel kabardı. Birazcık böyle bir yırtılma oldu. Şimdi onların hiç problem değil. Üzerine sprey suyla e, suluyorum. Neden? Çünkü ben üzerine e, bu tohumlardan ilave edeceğim. Bu da diğer olan e, ve kalıbı daha birazcık daha küçük olan ham, e, kek ekmek kalıbım. O biraz daha kenarlarından yayıldı beş saatin sonunda. Dolayısıyla daha derin bir kaba ihtiyacınız var. Her ikisini de gösteriyorum ki size derin bir kaba ihtiyacınız olduğunu görün diye. Lezzet bakımından hiç her ikisinde herhangi bir problem olmadı. Sadece görüntü ve kontrollü kabarma açısından söylüyorum. Dilediğiniz tohumu kullanabilirsiniz. Ben hepsi böyle görüntü açısından güzel olduğu için hepsini tercih ettim evdeki tohumlardan. E, sprey suyu sıktıktan sonra üzerine tohumu ilave ediyoruz. Hamuru iyice kabarmaya başlayınca düşmemesi için yapışkanlık adına, yani yapıştırma gibi üzerine tekrar sprey su ilave edeceğim ki tohumlar o, e, hamura iyice yapışsınlar ve kabarma sırasında da düşmesinler. Aslında tek amacımız bu. Ekranda gösterdiğim pişirme talimatlarını mutlaka uyarak ekmeğimizi pişiriyoruz arkadaşlar. Ve pişirme sırasında da şu yanmaz kabımızın içerisine yarım su bardağı su, sıcak suyumu ilave ediyorum ki e, buharla beraber dış kabuğum daha güzel olsun. Ve karşınızda gördüğünüz gibi karakılçık tam buğday unumuzla yaptığımız ekmek çok nefis oldu. Gerçekten nefis bir görüntüsü var. Bu şekilde bir pamuklu beze sararak bir gün bekletmenizi tavsiye ederim. E, tabii ben e, bekletmedim ve size iç dokusunu hemen göstermek istedim. Tabii hemen dediğim bu ekmek piştikten dört saat sonra ekmeği kesebildim arkadaşlar. Evet. Bu da kesim aşaması, bakın. İçerisini tekrar gösteriyorum. Tam buğdayla çavdar ekmeğinin tam ortası ne derseniz, yani gerçekten karakılçık unu ile yapılan ekmek diyebilirim. Biz tadını çok sevdik, lezzetini çok sevdik. Mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Ee, zaten tamamen genetiği değiştirilmemiş, lif kaynağı zengin bir ekmek. Evet, bulmak bazen zorlaşıyor ama artık günümüzde online marketlerde de satılmaya başladı. Görüntüsü, dokusu, lezzeti müthiş bir ekmek. Ee, ben artık favorim diyebilirim size. Çalışması kolay bir undu gerçekten. Çok zorlamadı. Mesela çavdar ve siyez unlarıyla çalışmak bir tık daha zordur. Aynı tam buğday unuyla çalışmak gibiydi.
E, lezzet bakımınızdan sorarsanız tam buğday mı karakılçık mı diye, kesinlikle karakılçığa oyum. Çünkü e, lezzetini ben çok çok sevdim. Yani böyle dedim ya, böyle çavdar tam buğday unu karışımı tam benim benim damak tadıma uygun bir lezzet. E, yaptığım Ramazan pidesinin arası, e, içerisine koydum. Yani mümkün olduğum, mesela çorba yaptım. Çorbada tam buğday unu yerine karakılçık unu kullandım. Onda da lezzeti çok iyiydi. Bu ekmekle ilgili konuşacak olursak genetiği değiştirilmemiş atalık buğday. Yani bu böyle buğdaylar bulmak ve bunlara sahip çıkmak bu bizim boynumuzun borcu. Bu dönemde bizim en çok ihtiyacımız olan bir şey doğru tarım, doğru e, üretimle gerçekten bu değerlere sahip çıkmak. Nesli tükenmekte. Gerçekten o yüzden elimizden hani ne geliyorsa yapmalıyız diye düşünüyorum. Lütfen kanalıma şimdiden abone olmayı unutma. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.